HBO'nun The Last of Us dizisi, orijinal hikayede değişiklikler yapmayı planlıyor. SXSW 2021 etkinliğinde IGN'e konuşan oyunun yazarı ve çekilmekte olan dizinin prodüktörü Neil Druckmann, projeyle ilgili önemli açıklamalar yaptı. Röportajın konusu dizinin hikayesine geldi. Belki de Druckmann en can alıcı açıklamaları oyundaki hikayeye ve atmosfere ellerinden geldiğince sadık kalmaya çalıştıklarını ama dizide şimdiye kadarki bazı favori bölümlerinin oyunun hikayesinden büyük oranda ayrıldığını ve herkese göstermek için sabırsızlandığını açıklamıştı. Dizideki bazı olaylar oyundakinden tamamen farklı olacak ve dizinin ilk sezonu tamamen ilk oyunu anlatacak. Aksiyon seviyesi biraz azaltılmış olacak ve karakterler arasındaki drama daha çok odaklanılacak. Oyundaki meşhur takırdayanların da dizinin içinde yer alacağı açıklandı. Bunun The Last of Us dizisi, orijinal hikayede değişiklikler yapmayı planlıyor. SXSW 2021 etkinliğinde IGN'e konuşan Neil Druckmann, dizide şimdiye kadarki bazı favori bölümlerinin oyunun hikayesinden büyük oranda ayrıldığını ve herkesin görmesi için sabırsızlandığını belirtti. Dizideki bazı olaylar oyundakinden tamamen farklı olacak. Neil Druckmann, dizinin ilk sezonunun ilk oyunu kapsayacağını ifade etti. Aksiyon seviyesi biraz azaltılmış olacak ve karakterler arasındaki drama daha çok odaklanılacak. The Last of Us dizisinin yönetmenliğini Kantemir Balagov, Beanpole, Josenes, üstleniyor. Başrollerde ise Pedro Pascal, Game of Thrones, The Mandalorian, Narcos ve Bella Ramsey, Game of Thrones, yer alıyor. Hayranlara dizinin birçok bölümlerine şaşıracaklarının garantisini veren Neil Druckmann kadar bizi de heyecanlandıracak mı? Çıkış tarihi hakkında henüz bir bilgi verilmedi.